Bu uzaylı ziyaretçileri pek çok kez gördük.
Kurdu. Daha sonra bu konuyla ilgilenen askeri haber almadan Yüzbaşı Jesse Marshall araştırmalarına başladı. Gelişmeleri okursunuz.
Neden benim ismim geç? Kaç soba.
Şimdi makineler... Daha önce hiç böyle bir şey görmedim. Resim çekiyorlardı. Cesetler.
Ha? Belki biraz aptal sayılabilirim ama bunu anlamıyorum. Yani uçan dairelerin balona saldırdığını mı söylemem gerekiyor? Bakın. <laughs> Bakın. <laughs> Burada iki seçenek var. Bu meret uçan daire miydi yoksa değil miydi? Öyleyse bana... Bölgesi bomboş. Üreme organları da yok. Dilleri yok.
Kim arıyordu acaba?
Ah, Jess.
Ha, bekleyin.
Nerede?
Kim o?
Jess, korkuyorum.
Kendisine söyleyin, tamam mı? Şu anda geldi.
Ver. Bana yardım edin. Konuş benimle.
Gidiyor.
Ne yapabilirim söyle. Lütfen. Ne yapmam gerek? Ah Tanrım.
Eğer biraz eğilirseniz her şey aynı resimde çıkabilir.